Bugün size erkek olarak nasıl parlayabileceğinize dair ipuçları vereceğim. Kendi deneyimlerimden ve öğrendiğim tekniklerden yola çıkarak size gerçekten fark yaratabilecek yöntemleri paylaşacağım. Hepsini denemenizi beklemiyorum ama belki bunlardan birkaçı sizin için anlamlı gelir ve onları denemek istersiniz. Şimdi sözü fazla uzatmadan ipuçlarımıza geçelim. İlk olarak keten pantolon almak. Keten pantolonlar hem rahat hem de şık olmanın mükemmel bir yolu. 2023'te trend olan keten pantolonlar 2024'te de popülerliğini sürdürecek gibi görünüyor. Bu pantolonlar hafifliği ve rahat geçirgenliği sayesinde özellikle sıcak havalarda büyük rahatlık sağlar. Ayrıca keten kumaşın doğal, akıcı yapısı sizi hem şık hem de rahat bir insan olarak gösterir. Günlük giyimden iş yerinde resmi kıyafetlere kadar farklı alanlarda kullanabilecek keten pantolonlar gardırobunuza mutlaka bulunmalı. İkinci olarak yastık kılıfına yatırım yapın. İpek yastık kılıfı sadece konforlu bir uyku sunmakla kalmaz, aynı zamanda cilt ve saç sağlığınıza da katkıda bulunur. Pamuklu yastık kılıfları sürtünme yaratarak cildinize tahrişe, saçlarınıza ise kırılmaya neden olabilir. İpek daha az sürtünme sağlar ve bu da saçlarınızın ve cildinizin zarar görmesini engeller. Uzun vadede daha az kırışıklık ve daha az saç dökülmesiyle karşılaşırsınız. Ayrıca ipek kılıflar cildinizdeki nemi korur. Bu da cildinizin daha parlak, sağlıklı görünmesini sağlar. Üçüncü olarak parfüm seçimi. Doğru parfüm seçimi kişisel tarzınızı ve karakterinizi tamamlar. Parfüm insanların sizi nasıl algıladığını büyük ölçüde etkileyebilir. Doğru koku güçlü bir izlenim bırakabilir ve hatta duygusal bağlar kurmanıza bile yardımcı olabilir. Parfüm seçerken cilt tipinizi, mevsimi ve kişisel zevklerinizi göz önünde bulundurun. Hafif ve taze kokular gündüz kullanımı için idealdir. Daha yoğun ve odunsu kokular ise akşam için mükemmeldir. Bundan birkaç ay önce parfüm konusunda bir video paylaştım ve bu video bilimsel verilere dayanarak paylaştığım bir videoydu ve buradan çok fazla yorum aldım. Bunlar çok NPC kokular, artık herkeste bulunuyor. Ben de bu yorumları çok fazla aldığım için artık sizler için bir parfüm üzerinde çalışıyorum. Yakın zamanda bu parfümü sizlere tanıtacağım ve satışa sunacağım. Eğer ki bu parfümü kaçırmak istemiyorsanız şu anda deneme aşamasında ve mükemmel bir koku. Sizlere bunu sunmak için aşırı heyecanlanıyorum. Bu parfümü kaçırmamak için yakın zamanda bu videoyu paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve diğer bir maddemiz cilt bakım rutini. Sağlıklı bir cilt bakım rutini günlük hayatta ışıldamanızın anahtarıdır. Sabah ve akşam cilt temizliği cildinizin taze ve canlı görünmesini sağlar. Nemlendirici kullanarak cildinizi nemlendirebilirsiniz. Eğer ben hangi ürünleri kullanmam gerekiyor bunları bilmiyorum diye soracak olursanız bunun için daha önce bir iki tane video paylaştım. Kesinlikle kanalıma girip o videoları seyretmelisiniz. Bu videoları seyrederek cildiniz harika bir görünüme sahip olacak. Diğer bir maddemiz derin bir ses tonu. Özgüvenin ve otoritenin sembolüdür. Bir etkinlik ya da önemli bir buluşmadan önce sesinizi derinleştirmek için bazı egzersizler yapabilirsiniz. Örneğin ciğerlerinizin sonuna kadar nefes alarak 15 saniye boyunca bağırabilirsiniz. Ses tellerinizi uyararak daha derin bir ses elde etmenize yardımcı olabilir. Bu yöntem sesinizin daha güçlü ve etkileyici çıkmasını sağlayarak karşınızdaki kişilere daha güçlü bir izlenim bırakmanızı sağlayacaktır. Diğer bir maddemiz her gün mutlaka koşun. Her gün koşmak sadece fiziksel formunuzu korumanıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığınıza da katkıda bulunur. Koşmak kardiyovasküler sisteminizi güçlendirir, vücudunuzun genel dayanıklılığını artırır ve kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlar. Egzersizden önce koşmak vücudunuzun ısınmasını sağlar ve kaslarınızın daha iyi performans göstermesine yardımcı olur. Ve kollarınızı düzeltin. Kollarınızın üzerinde tüylerden kurtulmak daha düzgün ve estetik bir görünüm elde etmenizi sağlar. Elektrikli bir tıraş makinesiyle veya geleneksel bir tıraş bıçağıyla kollarınızı düzeltebilirsiniz.
Bu kaslarınızın daha belirgin görünmesine yardımcı olur ve özellikle düşük yağ oranına sahip olanlar için kas yapısını vurgular. Temiz ve bakımlı kollar genel görünümünüzü daha estetik hale getirir. Ve en önemli maddeye geldik. Cilt tonunuza uygun renkleri seçin. Herkesin cilt tonu, saç rengi ve göz rengine en iyi uyan renkleri vardır. Doğru renkleri seçmek görünümünüzü daha canlı ve etkileyici kılabilir. Örneğin açık tenliyseniz soğuk tonlardaki renkler mavi, gri, açık yeşil sizin için daha uygun olabilir. Daha koyu bir ten rengine sahipseniz sıcak tonlardaki renkler turuncu, kırmızı, koyu yeşil sizi daha iyi tanımlayabilir. Gardırobunuzda bu renk tonlarına ağırlık vermek stilinizi mükemmel bir şekilde öne çıkaracaktır. Yağ çekme. Yağ çekme ağzınızdaki bakteri ve toksinleri azaltmaya yardımcı olan eski bir uygulamadır. Rafine edilmemiş Hindistan cevizi yağı kullanarak yağı ağzınızda 15 dakika boyunca gezdirin. Bu diş eti sağlığınızı iyileştirir, ağız kokusunu giderir ve dişlerinizin daha beyaz görünmesine katkıda bulunur. Eğer bunu düzenli bir şekilde kullanırsanız ağız hijyeniniz önemli ölçüde artacaktır. Diğer madde, kaslarınızı gevşetin. Kaslarınızı bilinçli olarak gevşetmek yüz ifadenizi daha rahat ve karizmatik hale getirir. Avcı gözleri olarak bilinen bu görünüm gözlerinizin üzerinde hafif bir kıvrım oluşturarak daha keskin ve dikkat çekici bir yüz ifadesi yaratır. Bu yüzünüzde sert ama gizemli bir görünüm sağlar ve karşı tarafta güçlü bir izlenim bırakır. Ve diğer bir önemli maddemiz saç hacmini arttırın. Saçınıza hacim katmak daha dolgun ve canlı görünmesini sağlar. Fırça ve fön makinesi kullanarak saçınızı geriye doğru fırçalarken öne doğru fönleyin. Bu iki zıt kuvvet yaratır ve saçınızın doğal bir şekilde yükseklik kazanmasına yardımcı olur. Bu yöntem saçınızı şekillendirirken daha fazla hacim elde etmenizi sağlar. Ve yeterli protein tüketin. Kas yapısını korumanın ve geliştirmenin en önemli yollarından biri yeterli protein alımıdır. Günde kilogram başına 1 gram protein tüketmek kaslarınızın onarılması ve güçlenmesi için gereklidir. Protein açısından zengin gıdalar tüketerek spor salonunda yaptığınız egzersizlerin etkisini maksimuma çıkarabilir ve kaslarınızın daha hızlı gelişmesini sağlayabilir. Ve giyim konusunda stilinizi en üst seviyeye çıkaracak maddelerden bir tanesi tamamen siyah giyinin. Tamamen siyah giyinmek her zaman şık ve gizemli bir görünüm sağlar. Siyah pantolon, siyah ayakkabı, siyah tişört, siyah ceket kombinasyonu hemen hemen her ortamda etkileyici ve sofistike bir duruş sergilemenizi sağlar. Siyahın bu büyüleyici etkisi görünümünüzün daha keskin ve otoriter kılar. Siyahın gücünü gardırobunuzda kullanarak her zaman zarif ve çekici görünebilirsiniz. Gülümsemek özgüvenin her zaman sembolü olmuştur. Dişlerinizi beyazlatmanız gerekiyor. Beyaz ve parlak dişler sağlıklı bir ağız ve iyi bir bakımın işaretidir. Diş beyazlatma işlemi dişlerinizi birkaç ton açarak daha temiz ve genç bir görünüm elde etmenizi sağlar. Bunu bir diş hekimi aracıyla profesyonel olarak yaptırabilir veya evde diş beyazlatma kitlerini kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Yakın zamanda evde nasıl dişlerinizi beyazlatabilirsiniz, bunun hakkında bir video çekeceğim. Bu videoyu merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diş beyazlatma konusunda düzenli fırçalama, diş ipi kullanma ve ağız gargarası ile beyazlatmanın etkilerini koruyabilirsiniz. Ve güne başlarken meditasyon kesinlikle çok önemli. Meditasyon zihinsel ve duygusal sağlığınızı iyileştirmenin güçlü bir yoludur. Sabahları güne başlamadan önce 10-15 dakika meditasyon yapmak zihninizi sakinleştirecektir.
Odaklanmanızı artıracak ve stres seviyenizi düşürecektir. Düzenli meditasyon genel refahınızı artırır, daha pozitif bir bakış açısı kazandırır ve günlük zorluklarla başa çıkmanızı çok çok kolaylaştıracaktır. Meditasyon mutlaka günde uyandığınız zaman 10-15 dakika meditasyon yapın. Bunun ne kadar fark edeceğini sizler de göreceksiniz. Ve diğer bir madde, ellerinizi nemlendirmeniz gerekiyor. Elleriniz sürekli maruz kaldıkları dış etkenler nedeniyle kuruyabilir ve yıpranabilir. Bu bakımla ihmal etmek cildinizin yaşlanma belirtilerini hızlandırabilir. Ellerinizi düzenli olarak nemlendirmek cildinizin yumuşak ve pürüzsüz kalmasını sağlar. Ayrıca tırnaklarınızı nemlendirerek ellerinizin genel sağlığını, görünümünü iyileştirebilirsiniz. En önemli maddelerden bir diğeri aksesuar seçimi. Aksesuarlar kıyafetlerinizi tamamlayan ve tarzınıza kişisel bir dokunuş katan önemli detaylardır. Doğru aksesuar seçimi basit bir kıyafet ile sofistike hale gelebilir. Saat, bileklik, kolye veya yüzük gibi aksesuarlar tarzınıza şıklık ve zarafet katabilir. Aksesuarlarınızı seçerken kıyafetinizin renkleriyle uyumlu ve abartısız olmasına dikkat edin. Eğer ki benim kullandığım aksesuarları merak ediyorsanız bu kolye tamamen kendi markam. Daha önce de sizlerden bahsetmiştim. Bunun gibi birçok güzel model var. Eğer ki bu modelleri görmek istiyorsanız aşağıya linkini bırakıyorum ve YouTube'dan gelenler için bir kod hazırlamıştım. Belki bunu daha önce görmediniz. DME 10 koduyla eğer ki sipariş verirseniz sizler için bir indirim uyguladım. Sizler de sipariş vermek istiyorsanız aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve diğer maddemiz vücut duruşunu düzeltmek. Duruşunuz hem fiziksel sağlığınızı hem de görünümünüzü etkiler. Dik durmak, omuzları geriye atmak ve başını yukarıda tutmak daha uzun ve daha fit bir özgüvenli görünmenizi sağlar. İyi bir duruş sırt ve boyun ağrılarınızı azaltır. Egzersizlerle duruşunuzu güçlendirmek genel sağlığınıza ve dış görünümünüze katkıda bulunur. Ben sürekli bilgisayar başında iş yaptığım için genellikle duruş bozukluklarım olabiliyordu ve bunu egzersizle çok iyi hale getirmeye başladım. Duruş bozukluğumda hiçbir problem kalmadı ve ara ara aslında böyle eğik durmalarım oluyor ama bu çok normal, eskiden kalma. Yavaş yavaş bunu da atlatacağıma inanıyorum ama sizler de egzersizle bunu üst seviyeye her geçen gün çıkartabilirsiniz. Mutlaka duruşunuzun sizin özgüveninizi temsil ettiğini asla unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu anlattıklarım arasından birkaçını denersiniz ve sizlere faydası olur. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.